Partili bir siyasetçi olarak doksanlı yıllarda Kürt konferansına giden milletvekillerinin partide atılmaması adına Kadıköy P T T'nin önünde arkadaşlarımızla biz iki bin telgraf gönderdik. Daha sonra Allah rahmet eylesin, Erdal İnönü, o dönem genel başkanımız, İstanbul'da bizimle görüşmek istediğini söylediler. Biz İstanbul S H P İl Teşkilatı'nda rahmetlik Erdal İnönü'nün karşısına geçtik. O körpecik akıllarımızla yüksek sesle cesurca Sayın Genel Başkanımızı eleştirebildik. Ve mümkünse bu Fransa'ya giden milletvekillerin partide atılmaması konusunda bir desteğinizin olmasını talep ettik biz kendisinde. Kendisinin bize kurmuş olduğu çok önemli bir cümle vardı. O bir demokrasi kahramanıydı. Bir özgürlük kahramanıydı. Hukuk sevdalısıydı. Dedi ki gençler, ben sizi anlıyorum. Ben S H P'nin genel başkanıyım. Ama S H P'nin aynı zamanda bir anayasası var. Tüzüğü var. Benim kişiliğim bu anayasaya müdahale etmeye uygun değildir. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Ama Y D K'da arkadaşlarımı çağırıp onları yönlendirmek benim demokrasi anlayışıma ters düşer demişti. Sonra da ne yazık ki maalesef o ihraçlar oldu ve Türkiye başka bir evreye girdi. Bugün yaşamış olduğumuz sorunların temeli orasıydı. Şimdi arkadaşlarımız, anlıyorum, gerek Y D K'daki arkadaşlarımız, gerekse M Y K'daki arkadaşlarımızın çoğunu birebir tanıyorum. Arkadaşlarımızın partililik hikayeleri son on yıla dayalıdır. Biz ta kuruluşundan itibaren herkes de biliyoruz. Onun için böyle hani biz arkadaşlarımız gibi Sayın Baykal'ın elinde tutarak, Sayın Kılıçdaroğlu'nun elinde tutarak, Sayın liderlerin elinde tutarak siyaset yapan insanlar değiliz. Biz emeğimizle, sokakta alın terimizle, İstanbul'u karış karış, Türkiye'yi karış karış gezen, altı yılını altı yılını Türkiye coğrafyasında yüz on bin kilometre emek sarf ederek mücadele eden bir arkadaşınızım. Bize gönderiyorsunuz. Ne göndermişsiniz? Yani gerçekten acıyorum, gerçekten acıyorum. Mesela işte şu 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 maddeler önce Sayın Genel Başkan çıkıyor ekranda attım diyor. Mesela düşünebiliyor musunuz? Attım yani. Hemen ekranda baktım, üyeliğimiz var. İki saat sonra baktım, üyelik yok. Tarihe bak. Sonra büyük olasılıkla yanlışlarını fark edince bu sefer ne yaptılar? Efendim savunma göndereceğiz. Ne savunması gönderiyorsunuz? Hayırdır? Kime gönderiyorsunuz? Savunmayı biz kime yapacağız? Merak ediyorum. Yani gerçekten dilim söylemeye varmıyor. Beni zorlamayın. Sizden rica ediyorum. Sadece bu kurumsal kimliği muhafaza etmek için sabırla bekliyoruz. Tertemiz insanları kimin karşısına götüreceksiniz? Farkında mısınız? Sayın Genel Başkanım, bizleri kimin karşısına götüreceğinizi biliyor musunuz? Onun için bu bir savunma değildir. Ben parti yönetiminin ve Sayın başta Genel Başkanımız yöneticiler olmak üzere şunu beklerdim ama açık ve net söyleyeyim. Bugün yüzlerce arkadaşımıza tutuklu, tutuklu olmalarına sebep olan iftiracılar ve itirafçılarla ilgili bir işlem yapmalarını beklerdim. Hatta bunun yirmi dört tanesi de Cumhuriyet Halk Partisi üyesi. Yani Zeki Şen'i, Erkan'ı disipline veriyorsunuz. Arkadaşlarımızın tutukluluğuna sebep olan bunlarla ilgili neden bir işlem yapmasınız? Neden? Bakın bir daha söylüyorum. Özellikle bizim mahalleye yakın olan medya, yalan, yanlış, iftira bir daha yaparsanız hukuksal haklarımı kullanmak zorunda kalırım. Niye gelmediniz bugün buraya? Niye gelip sorularınızı sormadınız? Bu kadar cesursanız, bu kadar haklıysanız gelin gözlerimizin içine bakarak istediğiniz soruyu sorun. Hayır, yapmıyorsunuz. E ekrana çıkaralım Aziz Efendi'nin arkadaşlarını, Aziz Efendi'nin arkadaşları bize hakaret etsin, öyle mi? Yok öyle bir meydan. Kusuruma bakmayın. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ve e, var mı sorularınız?
Sayın Tekin, mahkeme dakikalar önce bir kararını açıkladı. Tekin yönetimi devam edecek. Özgür Çelik hakkındaki tedbir kararı devam edecek.
Biz onunla meşgul değiliz. Arkadaşlar, geldiğimiz günden itibaren hukuksal olarak yapmamız gereken birebir, yani bu çağrı heyetinin yapması gereken çok şey vardı. Hiçbirini hukuka başvurmadık. Çünkü bize yakışmıyor. Hani içeride sorunlar varsa bu sorunları kendi içimizde çözeriz. Bu meseleyle ilgili sorularınız varsa sorun. Yoksa hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ee, Sayın Tekin, az önce bir belge gösterdiniz. Orada e, E-Devlet üzerinden parti üyeliğiniz sona ermiş, onu gördünüz.
Tabii abi. Evet.
Sonra mı savunma isteniyor? Yani bu belge böyle midir yoksa nasıl olması gerekiyordu?
Tabii tabii tabii. Tabii elbette öyle değil kardeşim. Öyle olur mu? Ya neyse, şimdi bu, bu konuda yani söylenecek çok şey var ama söylemek istemiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Özellikle üç televizyonun sorusu olmadığına göre hepinize iyi günler diliyorum. Hadi.